Hızlı şarj bataryayı öldürür ya da telefonunu %30 ile %80 arasında tut ki telefonun batarya ömrü uzasın. Ya da telefonunu gece şarjda bırakma, telefonun bataryasını yersin. Ya da telefonda %80 ayarını aç ki telefon %80'e gelince şarjı durdursun gibi söylentiler batarya sağlığı açısından ne kadar doğru ya da şehir efsanesi mi diye kafaya takan bir ekip bunu 40 telefonla 2 yıl boyunca test etmiş. Ve telefonların bir kısmı iPhone, bir kısmı Android. Ve bu test o kadar kafaya takmışlar ki bunun için bir otomasyon sistemi kurmuşlar. Telefonların şarjlarını doldurup boşaltmasını sağlayan ve bunun kontrolünü sağlayan robotik kollar kullanmışlar ve testin doğruluğunu ispatlamak için de yanlarına <laughs> bitkiler koymuşlar. Bitkiler büyüyor, meyve veriyor ve en sonunda soluyor. Ama testler bitmiyor. Yavaş şarj aleti olarak 18 Watt, hızlı şarj için de 120 Watt kullanmışlar. Şimdi gerçekten testin en ilginç kısımlarından bir tanesine geliyoruz. Ki kaldı ki burada şunu söylemek istiyorum. Ben telefonumu sürekli olarak neredeyse %100'de kullanıyorum. Hiçbir zaman %30 ile %80 arasında ya da bitsin telefonun şarjı öyle doldurayım gibi bir şeyle kendimi kısıtlamadım. Arabaya bindiğimde şarja takarım, eve geldiğimde şarja takarım, başka bir yere gittiğimde şarja takarım. Çünkü nerede başımıza ne geleceği hiç belli olmadığı için telefonumun şarjı %50'nin altına düştüğünde bana bir geliyorlar. Yani telefonumun şarjı biraz daha uzun gidecek diye kendimi öyle %80'de keseyim, %30'a gelmesini bekleyeyim gibi şeylerle açıkçası ben kısıtlayamam. Geldik sonuçlara. 167 gün ve 500 şarj döngüsünden sonra iPhone'da 167 gün 2 yıl yapmıyor farkındayım fakat testin toplam süresi 2 yıl. Yavaş şarj edilen telefon pil kapasitesinin %11.8'ini kaybetti. Peki hızlı şarj edilen telefonda ne oldu? %12.3'ünü kaybetti. Yani hızlı şarj edilenle yavaş şarj edilen arasındaki fark sadece 0.5. O da %0.5. Yani fark neredeyse yok. Peki Android tarafına geldiğimizde ise burada özellikle marka sormayın, özellikleri karma diye belirtmişler. Yani spesifik bir Android markası söylememişler. Yavaş şarj edilen grup %8.8 kaybetmiş. 120 Watt ile şarj edilen grup ise %8.5 kaybetmiş. Yani aradaki fark %0.3. Hızlı şarj ile yavaş şarj arasındaki fark. İnanılmaz. Ya gerçekten ben bunun için kendimi kasamazdım. Hızlı şarj edeceğim, yavaş şarj edeceğim. Aman telefonumu 25 Watt'la şarj edeyim, 60 Watt telefonuma bağlamayayım gibi şeylerden kendimi uzak tutmuşum. İyi ki. Yoksa bunun stresine girmeye değmezdi. Peki geldik %30 ve %80 kuralına. Yani bir grup testte de telefonları %30 ve %80 arasında tutmuşlar ki bu benim en çok duyduğum söylentilerden bir tanesi. Hatta birçok Android ve Apple telefonda da %80 pil sağlığı seçeneği mevcut. Telefonların pilini %30 ile %80 arasında tutan grup tam şarj edilenlere göre iPhone'da %4, Android'de %2.5, yani %2.5.
daha az kapasite kaybı yaşadı. Yani evet, aslında baktığında teknik olarak ikisinin ortalaması olarak %3'lük bir senenin sonunda batarya kapasitesi sağlığını koruyor. Ama sadece %3. Yani telefonun bataryası 8 saat gidiyorsa 7 saat 56 dakikaya falan düşer. Peki pil sağlığı %80'e düştüğünde telefon yavaşlar mı? Deneyin gösterdiği sonuçlara göre bataryanız eskise bile işlemci hızınız kolay kolay düşmüyor. Ancak bataryası eski olan telefonlar telefonun bataryası %10'un altına düşmeye başladığında daha erken bir şekilde kasmaya başlıyor. Yani yeni pilde %5'e kadar performans kaybı yaşamazken eskimiş pilde %10'lardayken kasma, donma, takılmalar yaşamaya başlıyorsun. Ek olarak yapılan bir testte de 3 tane iPhone grubu, çünkü aslında bu iddia Apple'a ait, %1'de, %50'de ve %100'de şarja bırakıldı. Telefonlar kapatıldı ve bir hafta boyunca bu şekilde bekletildi. Bir hafta sonunda ise telefon kapasitelerinde hiçbir değişiklik olmadı. Yani burada da sonuç olarak yapmamız gereken çıkarımda sizin bataryanızı belli bir seviyede bırakmanızın sizin için ve bataryanız için hiçbir faydası yok. Kaldı ki bu bataryanızı %50'de bırakın ya da %80'de bırakın gibi uyarılar telefonunuzu böyle yıllarca kullanmayacaksanız, yıllarca biraz abartılı olmuş olabilir. Fakat hani bir 3 ay, 5 ay, 6 ay kullanmayacaksanız telefonunuzun bataryasını boş bırakmamanız önerilir. Çünkü mesela benim burada arkada bir tane lityum iyon bataryalı kablosuz mikrofonum var. O bile 6 ayın sonunda, mesela 6 aydır kullanmıyordum. Bataryası bozulmuş. Çünkü boştu. Fakat bataryanızı boş bir şekilde uzun süre bırakırsanız evet, bu sizin için kritik bir sorun yaratabilir. Ancak buradaki testlerin hiçbiri bunu kapsamıyor çünkü testler günlük kullanım senaryosu üzerine. Yani benim bu testten yaptığım çıkarım, tabii ki herkesin kendine göre bir çıkarımı, bir sonucu vardır. Kendi kullanımınız nasıl mesela, siz telefonunuzu nasıl kullanıyorsunuz? Bu dediklere dikkat ediyor musunuz? %30 ile %80 arasında kullanmaya ya da olabildiğince optimum hızdaki bir şarj aleti kullanmaya dikkat ediyor muydunuz? Yani benim buradan yaptığım çıkarım gerçekten kendimi batarya, şarj aleti ve pil konusunda kasmamanın doğru olduğu. Yani aslında ben tahminimce doğru kullanıyormuşum. Çünkü gerçekten 0.5'lik ya da 0.2'lik bir fark için yani kafanı yorduğuna değmez bence. Hani tak gitsin fişe, %80'de geçsin, %20, o %20'yi ben kullanamayacaksam 5000 mAh batarya almadım o zaman yani. 100'e böl 4'e çarp 4000 mAh bataryalı bir <laughs> telefon alsaydım %80'de kullanacaksam. Evet, güzel bir test olmuş. Arkadaşların emeğinin, çabasının umarım karşılığını almışlardır. Biz de buradan yorumumuzu, like'ımızı bıraktık. İstiklal Marşı ve kapanış.